Herkese merhabalar. Tek Patik Bebek Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ben Nuran. Ee, bu benim tasarımım olan yandan düğmeli yelek. Ee, bir önceki videomda tüm detaylarıyla anlatımını yaptım. Örgüye yeni başlayan arkadaşlar için, hiç bilmeyenler için tüm detaylarıyla anlattım. Ee, bu da daha örgüyü daha iyi bilenler, sadece sayısı bana yeter diyenler için çektiğim bir pratik video oldu. E, bu arada kanalıma abone olmadıysanız eğer, abone olursanız çok sevinirim. Abone olanlara da çok teşekkür ediyorum. Bundan önceki videomda ördüğüm ipim bundan daha kalın bir ipti ve dört numaralı şişle örmüştüm. E, ve tam iki yaş ölçüsünde oldu. Bunu Kartopu Baby One'la ördüm. üç buçuk numaralı şişle ördüm ve tam bir yaş ölçüsünde oldu. Siz e, daha ince bir iple ve üç buçuk numaralı şişle örerseniz o da daha küçük altı aylık, sıfır altı aylık bebekler için uygun bir ölçüde olacaktır. Şöyle temel şeyleri bir anlatmaya çalışacağım. Önce düğmelerini açayım. Tabii ki şimdi e, bu videoyu izleyen arkadaşlar zaten bunun yakadan başlama olduğunu biliyorlar. Ben yine de bir hatırlatma yapmak istiyorum. E, dediğim gibi bunu üç buçuk numarayla ördüm ama e, diğer videodaki iki yaş için olan e, yeleği dört numarayla örmüştüm. Sayılar aynı. E, yüz ilmekle başladım. E, başta ve sonda altışar tane haroşalar var. Aradaki ilmekler e, tekstil plastik olarak ördüm. E, burada e, dört diş haroşa ördükten sonra model kurmaya başladım. Model kurulumu da şu şekilde oldu. altı tane haroşa, burada bir tane artış var. Kol ilmekleri için on beş ilmek ayırdım. iki tane roba artışı var. Arka beden için yirmi beş ilmek. Yine burada bir artış ve iki ilmek var. Kol için bir artış var. Kol ilmekleri on beş. Yine arada iki ilmek. Ön beden için yirmi yedi ilmek. Burada da bir artış var. Ve bu sırada ilk ilimi de açmış oldum. İlk aralarında bu arada söylemeyi unuturum belki, şimdiden söyleyeyim. Her ilik arası da on iki diş haroşa olacak. on iki diş haroşa arayla bir, iki, üç, dört, beş tane ilik açtım.
Ee, şimdi burada kolda kol modelini kurarken kolun tam ortasına üç ilmek selanik yaptım. Bir ters, bir düz, bir ters, üç ilmek üzerine selanik. Yani bundan sonra bahsederken üçlü selanik diye bahsedeceğim bundan. Bir tane tam ortaya üçlü selanik yaptım. Ve e, ilk kurulumu yaptım, bir sıra gittim geldim. Ondan sonra ilk e, selaniklerime başladım. Ve bu selaniklerde şurada tersleri sayınca bir, iki, üç selanik sırası ördükten sonra bir sırada gidip geldim düz olarak hiçbir işlem yapmadan. Sonra yine çaprazlama olarak bu üçlü selanikleri kurdum. Üçlü selaniklerin arası dokuz ilmek. Yani bunun üç tane bu tarafından, üç tane de bu tarafından, üçü de bunun üzerinde zaten. Toplam dokuz ilmek. Kol ilmeklerini örerken bir tane ile başladım. Sonra bir, iki çaprazlama oldu. Sonra bir, iki, üç tane selanik sırası kurdum. Ve iki sıra yine bir gidiş bir geliş ördükten sonra düz olarak kol lastiğini örmeye başladım. Kol lastiği için de yine aynı şekilde yakadaki yaptığım gibi tekstil tipi lastikle ördüm. Ve bu arada artış, roba artışı yapmaya da her iki taraftan ve bedende de devam ettim. Ve şöyle söyleyeyim. Bu ilk haroşadan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz diş haroşa ördükten sonra on dokuz, yirmi diş pardon. yirmi diş haroşa ördükten sonra bütün ilmeklerimi kapattım. Arka bedenin kurulumunu söyleyeyim. Arka bedenin kurulumunda da e, hatta sayısını söyleyeyim. bir, iki, üç, dört, beş e, ilmek düz ördükten sonra beş ilmek düz ördüm, üçlü selanik. Arada dokuz ilmek üçlü selanik ve yine bir, iki, üç, dört, beş ilmek burada düz var. Buranın kurulumunu önce ikili olarak başladım. Ee, yine dediğim gibi üçlü selanikleri yine üç sıra olarak ördüm. Buradaki terslerini sayıyorum. Ve her selaniklerin arasında burada iki sıra düz var.
iki sıra düz ördüm ve sonrakilere çaprazlayarak başladım ve yine bütün üçlü selaniklerin arası dokuz ilmek. iki modelle başladım. Çaprazlayarak üç model ve çaprazlayarak bir, iki, üç, dört model. Ve bundan sonrakinde üç, dört, üç, dört şeklinde devam etti. Bu kolda yine diğer kol gibi. Ön bedenin kurulumunu anlatayım. Ön bedende önce üç ilmek düz ördüm. Burada iki ilmek pirinç var. yedi ilmek saç e, burgu için ayırdım. Ortada yine üçlü selanik var. Bu selanik'in aynısı ama e, örgü boyunca devam ediyor. yedi ilmek burgu için düz. iki ilmek yine burada pirinç örgüsü var. iki ilmek ve üç ilmek düz. Bu şekilde kurdum modeli. E, ilk burguyu dört sıra sonra ördüm. Ondan sonraki burguların arası on yedişer sıra. on yedi sırada bir burgu yaptım. Ve buradaki e, ilk Selanik modelini de e, koldaki, bu kolda bir, iki, üç tane yapmıştım. Bu üçüncü sırayı kurarken e, öndeki Selanik modelini de kurmuş oldum. E, önde sadece böyle çapraz olarak bir bu tarafta bir bu tarafta devam etti örgü boyunca. E, ve dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş tane ilik açtım. beşinci ilikten sonra zaten burada da saç örgüsü tamamlanmıştı. bir, iki, üç, dört, beş diş haroşa sırası boyunca da yine tekstil tipi lastik ördüm. bir bölü bir lastik ama tekstil tipi lastik. Gördüğünüz gibi hiçbir yerde e, dikiş yok. Tamamen dikişsiz bir model. Bir de kol altlarında kolları birleştirirken ikişer ilmek artış yaptım. iki ilmek bu kol altına, iki ilmek diğer kol altına artış yapmış oldum. Robada on beş kez artış yaptım. Çok şık oldu, çok beğeniliyor. Ee, sayfamda, Instagram sayfamda da çok e, beğenildi ve çok sipariş aldığım bir model oldu. Eğer sizler de örmek isterseniz, benimle birlikte örerseniz çok mutlu olurum. Hatta ördüğünüz örgülerinizi de beni etiketlerseniz ben de görürüm. E, story'de de paylaşıyorum gördüklerimi. Evet, yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.